Herkese merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok böyle kibar, gösterişli, benim de çok hoşuma gittiği için sizlerle paylaşmak istediğim muhteşem bir model göstermek istiyorum. Dilerseniz çanta yapımında, dilerseniz yelek modelleri model olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi hep birlikte yapım aşamalarına başlayabilirim. İlk etapta beyaz renkli ipimizle başlıyoruz. Şöyle hemen ipimi bir kilit zinciri attım. bir, iki, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde e, çok sıkı olmayacak şekilde zincirlerimizi sayalım hanımlar. E, ben sayı vermeyeceğim. Fazla gelen zinciri koparırız. Şimdilik normal şöyle otuz iki tane trabzanı sığdırabileceğim bir zincir çekmek istiyorum. Evet hanımlar, ben biraz zincirimi çektim. Şimdi şöyle sayalım. bir, iki, üç ve dördüncü zincire gelerek bir trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Sıradaki zincire bir trabzan yapıyorum. Tekrar sıradaki zincire bir trabzan yapıyorum. Tekrar sıradaki zincire bir trabzan yapıyorum. Bu şekilde toplamda otuz iki tane trabzan yapacağız. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Trabzanlarımızı sıra sonuna kadar devam edelim. Sayı olarak da sekiz ve katlarından oluşan bir model. Ee, kenarlara dört tane fazladan trabzan ekleyeceğiz. Ama modelimiz sekiz ve katlarından oluşuyor. Ona göre sizler dilediğiniz kadar zincir çekebilirsiniz. Battaniye modeli olarak kullanmak isterseniz e, metre zaten metre olarak yapılıyor bebek battaniyeleri. Bir metre kadar zincirinizi çekip sayınızı ayarlayabilirsiniz. Evet hanımlar, görmüş olduğunuz gibi otuz iki tane trabzanımı yaptım. Şimdi modelimi çevirdim. Bir zincir çektim. Bakın hemen birinciye değil ikinciye bir tane sık iğne yaptım. Sıradaki yuvaya tekrar bir sık iğne yaptım. Sadece bu sık iğne sırasını modelimizi kurarken kullanıyoruz. Daha sonraki ilerleyen sıralarda bunu uygulamayacağız. Şimdi bir seferlik bu şekilde bir sık iğne sıra sonuna kadar devam edelim. Bakın bütün trabzanların tepesine sık iğne yaparak ilerliyorum.
Bütün trabzanlarımızın tepesine sık iğne yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar bakın sık iğnelerimi tamamladım. Modelimi çevirdim. Şöyle bir, iki, üç zincir çektim. Bakın hemen bir değil ikinci yuvaya gelerek buraya bir trabzan yaptım. Yanındaki yuvaya ikinci trabzanı yaptım ve sıradaki yuvaya dördüncü trabzanı yaptım. Bakın bu şekilde kenar zincirimizle birlikte kenarda dört tane trabzanımız. Evet hanımlar, bakın zincirimizle birlikte toplamda dört tane trabzanımızı yaptık. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın son yaptığım trabzanın beline bu şekilde sabitledim. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın yine aynı yuvanın içerisine bir trabzan yaptım. Tekrar dört zincir çektim. Trabzanın beline sabitledim. Aynı yuvanın içerisine tekrar bir trabzan yaptım. dört zincir çektim ve trabzanın içine sabitledim. Tekrar aynı yuvanın içerisine bir trabzan yapıyorum. dört zincir çektim ve trabzanın beline sabitledim. Tekrar aynı yuvanın içerisine beşinci trabzanımı yaptım. dört zincir çektim, trabzanın beline sabitledim. Bakın. Tekrar devam ediyorum. Toplamda bu yuvanın içerisine on tane trabzan yapıyoruz. Trabzanların tepesine dört zincir çekip bu şekilde pırpır mı çıtıf mı artık ne derseniz hanımlar. Bu şekilde aynı yuvanın içerisine on tane tamamlayalım. Ben altı tane yaptım. Diğerini de birlikte yapalım. Yedinciyi yapıyorum hanımlar bu arada. Tekrar bakın. Aynı yuvanın içerisine toplamda on defa bu işlemi yapıyoruz. dört zincir çektim ve sabitledim. Hemen bir sayalım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Sonuncuyu da yapıyoruz. Aynı yuvanın içerisine bakın.
Son trabzanı yaptım. dört zincir çektim ve trabzanın tepesine sabitledim. Bakın hanımlar, bu şekilde. Şimdi yaptığım çiçeğimi aşağıya doğru bu şekilde katladım. Bakın şu ilk araya gelerek bu şekilde sabitliyorum. Kaydırma tekniğiyle sabitledim. Ve bir zincir çektim. Bakın hanımlar. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın hemen dibine gelerek ilk yuvaya trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane trabzanımı yaptım. Şöyle bir bakalım. Bakın araya sekiz tane trabzanımızı yaptık. Evet hanımlar, sekiz tane trabzanımı yaptım. Bakın aradaki sekiz tane trabzanımızı tamamladık. Şimdi tekrar dört tane zincir çekiyorum. Bakın son yaptığım trabzanın beline bu şekilde sabitledim. Tekrar aynı yuvanın içerisine trabzan yapıyorum. Tekrar dört zincir çekip trabzanın içine sabitliyorum. Yine aynı yuvanın içerisine üçüncü trabzanı yapıyorum. Ve yine dört zincir çekip sabitledim. Aynı yuvanın içerisine tekrar bir trabzan yapıyorum. dört zincir çektim ve yine trabzanın beline sabitledim. Yine bakın hep aynı yuvanın içerisine yapıyoruz trabzanlarımızı. Bu şekilde toplamda on tane trabzanımızı yapalım. Tekrar buluşalım. Evet hanımlar, bakın aynı yuvanın içerisine on tane bu şekilde trabzanlarımı yaptım. Şimdi modelimi tekrar aşağıya doğru şöyle elimle itip bakın ilk yaptığımız trabzanın arasına gel, geldim ve buraya Kaydırma tekniğiyle sabitleyip bir zincir çektim. Bakın ikinci çiçeğimizi de yapmış olduk. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın aşağıya hemen ilk gelen yuvaya bir trabzan yapıyorum. Yanındaki yuvaya bir trabzan yapıyorum ve yanındaki yuvaya bir trabzan yapıyorum. Bu şekilde sekiz tane trabzanımızı yapıyoruz. Hemen sayalım. iki, dört, altı, sekiz. sekiz tane trabzanımı yaptım. Tekrar aynı işlemi devam ediyorum. dört zincir çektim. Trabzanın beline sabitledim. Yine aynı yuvanın içerisine ikinci trabzanımı yaptım. Tekrar dört zincir çektim ve yine trabzanın tepesine battım. Bu şekilde on kez bu işlemi tamamlayacağız hanımlar. Tekrar buluşalım. Evet hanımlar, bakın burayı da tamamladık. Şimdi kenardaki trabzanlarımızı yapalım. iki, üç, bakın son zincir yapıp döndüğümüz kısma geldim. Zincirin içerisinden ilmek alıyorum. Kenardaki dört tane trabzanımı tamamladım. Bakın bir zincir çektim. Modelimi çevirdim. üç zincire tamamladım. Bakın hemen ilk sıra değil ikinciye bir trabzan yapıyorum. Hemen diğer yuvaya geçip tekrar trabzan yaptım. Kenardaki bakın dört tane trabzanımı tamamladım. Şimdi kapatmış olduğumuz çiçek yuvasına bakın şuradan şöyle geçerek buraya da bir trabzan yapıyorum. Tekrar bütün trabzanların tepesine batarak trabzan yapıyoruz. Aradaki trabzanları atlamadan bütün trabzanların tepesine batarak trabzan yapıyoruz.
Aradaki sekiz tane trabzanımı tamamladım. Şimdi bakın hanımlar, şu yuvanın içerisine girerek buraya da bir trabzan yapıyoruz. Bakın. Şimdi tekrar bütün trabzanların tepesine trabzan yaparak ilerliyoruz. Bu sırayı da sıra sonuna kadar tamamlayalım. Tekrar buluşalım. Evet hanımlar, bu sırayı da trabzanlarımızı yaparak tamamladık. Modelimi çevirdim. Şimdi diğer renge geçiyorum. Şöyle bir kilit zincirimi oluşturayım. Modelimizi çevirdik. Şimdi hanımlar, bir önceki sırada dört tane trabzan yapıp modelimize başlamıştık. Şimdi iki tane zincirimi çektim. Buraya sekiz tane trabzan yapıyoruz. Bakın altta dört tane yapıp modele başlamıştık. Burada sekiz tane trabzan yapıp başlıyoruz. Bu şekilde hanımlar, bakın sekiz tane kenar zinciriyle birlikte sekiz tane trabzanımızı yaptık. Şimdi tekrar dört tane zincir çekiyorum ve yine aynı işlemi yapıyorum. Trabzanın içine sabitledim. Tığımın üzerine ipimi aldım. Yine aynı yuvanın içerisine bir trabzan yaptım. dört zincir çektim ve trabzanın beline sabitledim. Tekrar aynı yuvanın içerisine trabzan yaptım. dört zincir çektim. Trabzanın tepesine sabitledim. Yine aynı yuvanın içerisine trabzan yaptım. dört zincir çektim. Trabzanın içine sabitledim. Bu şekilde on tane oluncaya kadar devam edelim. Evet hanımlar, bakın aynı yuvanın içerisine on tane trabzanımızı yaptık. Modeli kendime doğru çektim. Bakın ilk yaptığımız yuvaya şuradan hemen geçerek buraya sabitliyorum. Bir zincir çektim.
Hemen bakın aşağıda ilk gelen yuvaya trabzan yapıyorum. Şöyle bir, şöyle yapayım daha net gözüksün. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane trabzanımı yaptım. Şöyle bir bakalım modelimize. sekiz tane trabzanımı yaptım. Şimdi tekrar dört zincir çekiyorum. Trabzan tepesine batıyorum. Tekrar aynı yuvanın içerisine trabzan yapıyoruz. Yine aynı yuvanın içerisine trabzan yapıyoruz. Bakın hanımlar, aynı yuvanın içerisine beş tane yaptım. beş tane daha yapıp on taneye tamamlayıp tekrar buluşalım. Evet hanımlar, bakın on taneye tamamladım. Modeli aşağıya doğru indiriyorum. Bakın ilk yaptığımız, şöyle göstereyim daha net anlaşılsın. Bu şekilde ilmeği karşıya geçirerek sabitliyoruz. Kaydırma tekniğiyle sabitledim. Bir zincir çektim. Tekrar bakın hemen aşağıda ilk gelen yuvaya trabzan yaparak tekrar aradaki sekiz tane trabzanımızı tamamlıyoruz.
Şöyle bir bakalım modelimize. sekiz tane trabzanımızı yaptık. Oraya da aynı şekilde modelimizi uygulayacağız. Sıra sonuna kadar gelelim. Tekrar buluşalım. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar geldim. Şimdi tekrar geri dönüyorum. üç tane zincirimi çektim. Burada hiçbir işlem yapmıyoruz. Başa kadar bütün trabzanların tepesine trabzan yaparak ilerliyoruz. Bakın bütün trabzanlarımızın tepesine trabzan yaparak ilerliyoruz. Bu sırayı da başa kadar tamamlayalım. Tekrar buluşalım. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar geldim. Tekrar beyaz ipime geçiyorum. Modelimi çevirdim. Şöyle ipimizi sabitleyelim. bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi hanımlar, şu bordo modelimizi kururken sekiz tane trabzan yapmıştık. Şimdi yine alttaki gibi, ilk başladığımız gibi buraya dört tane trabzan yapıyoruz başlangıç olarak. üç ve dört. dört tane trabzanımı yaptım. Şimdi tekrar modelimizi kuruyoruz hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tepesine sabitledim. Tekrar aynı yuvanın içerisine bir trabzan yapıyorum. Tekrar dört zincir çekiyorum. Trabzanın tepesine sabitledim. Tekrar devam ediyorum. dört zincir çektim. Trabzanın içine sabitledim. Bu şekilde aynı yuvanın içerisine on tane aynı işlemi uygulayalım. Tekrar buluşalım. Evet hanımlar, bakın yuvanın içerisine bu şekilde on tane çıtıflı trabzanımı yaptım. Modelimi aşağıya doğru indirdim. Bakın hemen şu aradan şöyle göstereyim size. Bu şekilde modelimizi toparlıyoruz.
Modelimi kapattım. Şimdi tekrar dibine ilk gelen trabzanın tepesine bir trabzan yapıyorum. Yanına bir trabzan yapıyorum. Araya sekiz tane trabzan yapıyoruz. Bakın yedi ve sekizinci trabzan. Bakın tekrar ortaya gelecek şekilde buraya da aynı bu çiçeği yapıyoruz hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Trabzanın tepesine sabitledim. Yine aynı şekilde aynı yuvanın içerisine on kez bu işlemi tekrarlayalım. Tekrar buluşalım. Evet hanımlar, bakın aynı yuvanın içerisine çiçeğimi yaptım. Aşağıya doğru katladım. Hemen şu aradan buraya sabitliyorum. Tekrar sekiz tane trabzan yapıp ilerliyoruz. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Model kendini tekrarlıyor. Ben biraz daha büyük bir parçada hazırlayıp sizlere göstermek istiyorum. Modelimiz bu şekilde sıra tekrarı yaparak ilerliyoruz. Bir sonraki sırada da sekiz tane trabzan yapıp sekizinci sırada, yani sekizinci trabzonda çiçeğimizi kurmaya başlıyoruz. Evet hanımlar, farklı bir renkle de bu şekilde bir tık daha büyüğünü yaptım. Daha net görebilmeniz için umarım anlatabilmişimdir. Umarım faydalı bir video olmuştur hanımlar. Denemek isteyen arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Modelimiz bu şekilde gayet gösterişli ve şık bir model oldu.